Şşş, evet, evet. Hazırlanın. Görev bizi bekler. Girebilirsiniz.
Dedektif Reptır, Dedektif Reptır, kak, kak, kak.
Kuş mu kaçmış içine yoksa?
Kak, kak, kak.
Kapı zili de kaçmış olabilir.
Kapı zili öyle çalmaz ki.
Ya.
Evet, çok doğru söylüyor. Kapı zili şöyle çalar.
Ah, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Sakin olun, sakin olun lütfen. Bir dakika. Bize kendinizi bizim de sizi anlayacağımız bir şekilde tanıtır mısınız?
İsmim Puda. Sevgili kargam gece kaybolduğundan beri hiç kendimde değilim.
Aa,
Onun üzüntüsünden arada bir böyle gaklıyorum işte.
yani karganız kayboldu.
Evet, yani aslında gece benim kargam değil. Çok yakın bir dostum, komşumdu. Her sabah kanatlarını açar, uçar, uçar, uçar. Her sabah beni o uyandırırdı. Pencereme konar, camımı tıklatırdı. Dün sabah uyandım, bekledim ama gelmedi.
Aa,
Lütfen Dedektif Reptır, lütfen geceyi bulun.
biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz. Aa, bir karga.
Bir karga.
Hmm, uçmayı seviyor.
Evet evet uçmayı seviyor.
Pisi. Hmm, nereye gitmiş olabilir?
Evet evet nereye gitmiş olabilir?
Pisi yeter.
Şey, nereye gitmiş olabilir?
Ben de onu soruyorum. Nereye gitmiş olabilir? Ay, yanıtı bilsem size gelmezdim. Aa!
Yanıtı bilse bize gelmezmiş. Aaymış.
E, merak etmeyin Bayan Puda, biz araştırmaya devam edeceğiz. Hmm, bir bakalım bakalım.
Çık çık. Ne?
Ee?
Tamam tamam. Araştırmalara devam edelim. İzninizle.
Hı hı. Aa! Aa!
İşte bu, işte bu, işte bu işimize yarayabilir Bayan Puda. Bir nota kağıdı.
İşte bu, işte bu, işte bu buldum. Bu işimize yarayabilir. Gecenin tüyü.
Gecenin tüyü neden işimize yarasın Pisis? Burası gecenin yuvası zaten. Tabii ki tüy olacak.
Peki ya bu tartı? Hı? Karga yemek yapmayı seviyor olmalı.
Hayır Pisis, bu bir tartı değil, bu bir metronom. Müzik çalışırken ritmi takip etmemize yarar.
Ay, bana da lazım ondan bundan bir tane. İyi, anladım. Araştırmaya devam.
Bayan Puda gece müzikle ilgilenir miydi?
Ah evet, şarkı söylemeyi çok severdi. Hatta onu son gördüğümde yine şarkı söylüyordu.
Ha.
Ben de başım ağrıdığı için şarkı söylüyorsun ama sesin hiç güzel değil dedim.
Aa.
Hı.
Ve siz bunu söyledikten sonra gitti, öyle mi?
Evet, gitti.
Reptır, Reptır, Reptır. Peki bu bir ipucu olabilir mi Reptır? Bir başvuru formu.
Aa, Dandoni Müzik Okulu Yetenek Sınavı başvuru formu. Bravo Pisis. Tabii ki olur bu. Şahane.
Gece bu sene açtığımız sınava girdi.
Nasıl hocam bizim karga? İyi mi notları?
Yani...
Yani bir ışık görüyor musunuz? Yani bir bülbül, bir sümbül, yani ne bileyim bir, bir... E...
Şey, size açık konuşacağım.
Evet hocam.
Yani gecenin müziğe pek yeteneği yok.
Hocam! Ama bu çok açık oldu.
Sınavda karga karga ga dedi şarkısını söyledi ve bütün öğrenciler kaçtı.
Aa, çok ilginç bir detay.
Bence, bence gece daha yetenekli olduğu başka bir alanda çok daha başarılı olabilir.
Kesinlikle bence de hocam. Hmm. Ee, hocam kendisi burada mı?
Evet, içeride.
Güzel.
Demek beni bulmak için buralara kadar geldiniz ha?
Hı? Evet. Bayan Puda seni çok merak etmiş.
Evet, sabahları camını tıklatmadığın için çok üzgün.
Ama benim sesimi tekrar duymak istemediğini düşünüyorum.
Hayır, hayır. Bayan Puda sadece senin başka alanlarda daha yetenekli olabileceğini düşünüyor.
Benimle hala arkadaş olmak istiyor mu yani?
Evet, kesinlikle.
Gece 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 gece.
Aa, gece olmuş.
Gece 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 gece.
En iyi arkadaşım neredesin?
Yok, kimse tıklatmıyor artık camımı. Gece? Gece.
Gerçekten de beni çok özlemiş canım arkadaşım. Ben hep şarkıcı olmak istiyordum ama sonunda buna yeteneğim olmadığını anladım.
Ne yapacağım peki ben şimdi? Ha?
Sevdiğin ve iyi olduğun başka şeyler vardır mutlaka.
Evet. Bak mesela Bayan Puda bize senin uçmayı çok sevdiğini söylemişti.
Evet evet uçmayı çok severim.
Harika. E madem bu kadar çok seviyorsun, pilot olabilirsin.
Belki de herkes için en iyi olan budur. Şimdi hemen kanatlarımı açıp Puda'nın yanına uçacağım. Bakalım bu pilot olma fikrine o ne diyecek?
Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.